Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 4. bölüm olması lazım. Bu arada benim karakterim niye hep değiştiriyor ya? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Neyse zaten şu an akşammış arkadaşlar. Biz en iyisi uyuyalım. Sabah kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar sabah oldu. Oğlum zombiye bakın, adam set çekmiş. Ben de erkeğim set çekemedim ya. Arkadaşlar şu an oyunda 7. gündeyiz. Biliyorsunuz bu serimiz 100 günlük. Yani inşallah ölüp kalmaz, yani ölmezsek. Bak nasıl vurdu bana ya. Ölmezsek devam edecek arkadaşlar 100 günlük seri. Bakalım ya, bitirmeye çalışacağım büyük ihtimalle. Zaten bakın daha 7. Kalmış burada 93 gün daha bak. Evimiz tamam. Bugün arkadaşlar videonun ana konusu, ana teması çiftlik yapmak olacak. Yok çiftlik değil, tarla yapalım. Tarla arkadaşlar, hemen o dönüş yaptım. Bugün işimiz arkadaşlar tarla yapmak. Tarla yaptıktan sonra artık işimize bakarız diğer bölümlerde. Aa burada ne buldum? Bunun adı ne? Tasma. Arkadaşlar bunun adı eskiden halat değil miydi ya? Ben ara ara mesela yazıyorum şey oynarken. Adı nedir onun? Asya nedir onun?
Minecraft
<clears throat> Şeyde şey var ya. Oğlum adı neydi onun? Game mode'da. Halat yazıyor, şey yazıyorum çıkmıyor.
Creative abi.
Halat yazıyorum şu an adını şey çevirmişler.
Yaratıcı Creative abi.
Tasma. Neyse. Arkadaşlar benim şu envanter de çok rezil durumda ya. Şunlara bakın. Şunu hemen toparlayalım hemen. İçeriden. Ya evimiz güzel ya gerçekten. Hoş oldu. Ama arkadaşlar şöyle bir şey geldi aklıma. Bakın burası bayağı büyük. Gördüğünüz gibi. Şu karşı adaya da buradan tam şöyle güzel bir köprü çekmek istiyorum. Şuralara falan balıkçı evi. Hani güzel hayallerimiz var gerçekten arkadaşlar. Biz de boş değiliz yani.
Biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Şimdi arkadaşlar ilk işimiz bizim sandık yapmak olsun. Ama aslında ben daha çok fıçıyı daha çok seviyorum. Onun için fıçı yapalım. Şimdi ne lazım bize? Ama bir dakika, şundan önce bir bırakmamız lazım sanırım. Elimizde şu tasmayı bir atalım şuraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan hemen bize basamak lazım. Basamakları yaptık. Şimdi de fıçı. Nerede fıçı? Arkadaşlar bu arada fıçı demişken aklıma Clash Royale geldi. Clash Royale'deki Goblin fıçısı. Neyse bunu bilerek yapmadım da. Arkadaşlar ya oynayanlar varsa yorumlara yazabilir Clash Royale'de. Ben de sanırım 7000 kupa falanım orada ya. Ta çıktığından beri oynuyorum bu arada. Neyse güzel bir dipnot oldu. Şu bizim eşyalarımızı buraya bırakalım arkadaşlar tek tek. Şu etleri falan pişiririz ya. Toprak lazım olabilir. Yünleri bırakalım. Tohumları bırakalım. Saati ya kalsın, ne olacak. Şöyle bunları hepsini koyalım arkadaşlar. Meşalemiz kalsın yanımızda. Cam gitsin. Kemik kalsın. Belki köpek evcilleştiririz. Crafting table kalabilir. Şu altın gidebilir. Şu da kalsın. Şu da gitsin. Hadi bakalım. Arkadaşlar ufaktan hallettik gördüğünüz gibi. Şimdi etrafta bir köpek arayalım ya. Çaktırmadan.
Şöyle bir... Ha, tamam, sandım ki şunun üstten çıkmış ya ağaç. Tamam bir bakalım. Köpek şu an görünürde yok ama aslında ilk bölümlerde falan, hatta bundan bir önceki bölümde arkadaşlar vardı köpek aslında. Şu bakalım madenlerde var mı şurada sağda solda? Yok ya, gözükmüyor. Neyse biz o zaman arkadaşlar ne yapalım? Hangi ağaçtan keselim? Şimdi evimizin ağırlıklı olarak arkadaşlar rengi gördüğünüz gibi koyu renkler. Yani hem odun olsun hem bu basamaklar olsun. Hepsi koyu olduğu için şu beyaz odunları kırayım ben. Beyazlardan yapalım çift tarlayı da. Hadi bakalım. Bundan sonraki arkadaşlar yani bu bölümde yapmam büyük ihtimalle çiftliği. Ahır diyelim hatta ya. Ahır biraz daha iyi olabilir. Aa, şey kırıldı. Hemen şuraya crafting yapalım arkadaşlar. Koyalım şuraya. Nerede? Arkadaşlar bu arada aranızda Survivor başlatan var mı şu an kendi başınıza? Oynayanlar varsa yorumlara yazabilir. Merak ettim. Hem güzel konuşmuş oluruz. Sohbet etmiş oluruz. Tamam, şunları hemen kıralım. Bize ne kadar lazım? Hiç hesabını falan yapmadım da arkadaşlar. O kadar da büyük yapmak istemiyorum. Bakın şimdi. Şunu da son kez bir kırayım. Göstereyim size. Şimdi burada direkt şu arkada yapmak istiyorum. Tam şöyle arkadaşlar. Şunun hizasında falan olsun. Değil mi? Yani güzel ya. Güzel olur. Şöyle yaparsak hatta ne olabilir? Tam şuradan arkadaşlar başladık diyelim şöyle. Hemen bunun yan tarafına da aslında ahır yapabiliriz bu şekilde. Şu kısımda boş kalabilir. Hani şöyle düşünün. Çıktınız buradan. Geldik böyle. Buradan hayvanları görüyoruz. Şurada da tarlayı gördük. Tamam. Mantıken güzel. Mantığı oturtturduk. Hadi bakalım şurada. Tamam, şunları da alalım arkadaşlar. Bunları geri koyalım. Etrafta ağaçlar çıksın. Zarar vermeyelim arkadaşlar. Aha, köpek buldum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, serimizin ilk köpeği sanırım şu an evcilleştiriyor. Hadi gel bakalım. Nerede? Evcilleştir. Bir gitti. İki gitti. İşte bu be. Kırmızı renk aslında. Arkadaşlar bu köpeği şimdi ben ad koymayacağım. Siz yorumlarda yazarsanız köpeğin adı ne olsun diye. Hadi bakalım biz işimize devam edelim. Şunları da hemen kıralım. Arkadaşlar bu arada bakın gördüğünüz gibi odunları kırdım. Ağaçları kırdım. Sonra ne yaptım? Fidanları diktim. Niye? Ormana saygı duymamız lazım. Yani bu da bundan sonra böyle bilinsin. En azından bilgi de vermiş oluyoruz bu şekilde.
Biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi
Öyle şey yapma yani.
Aha gelmiş köpek ya, ben biraz tırstım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım buradan hemen. Bakalım şöyle ilk önce tamam bunları çevirelim. Çubuk da yapmamız lazım büyük ihtimalle. Çubuk da yapalım şuradan. Nereden? Çubuk. Şurada biraz da çubuk yapalım arkadaşlar. Tamam ben şu an ezbere gidiyorum. Kaç? 9 tane. Abi 9 tane ne işimize yarayacak ya? Daha o zaman biz fullleyelim şunu arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar şöyle yapalım. Dondu mu? Ha yok, şöyle tek tek basmak lazımmış arkadaşlar. Tamam bastık tek tek. Hemen şöyle çubuğu da hallettik. Hadi oğlum. Biraz daha ver. Şimdi bunlardan biraz daha alalım bakalım ne kadar. Tamam. Kaç tane oldu arkadaşlar hemen bakayım. 18 tane oldu. Yeter mi? Ya bakalım ya, inşallah yeter. Hemen şöyle başlayalım.
Şöyle bir gidersek arkadaşlar hesapsız kitapsız. Bence gayet tatlı oldu ya. Dur şu köpek bir gelsin bu tarafa, oturtturayım onu. Hatta eve götürelim arkadaşlar. Bizi evde beklesin kendisi. Gel bakalım. Düşme aşağı, dikkat et. Bak düştü. Hadi gel bakalım şurada, sen bekle beni burada. Aynen, aferin. Aferin, hadi bakalım. Bence arkadaşlar gayet güzel ya bunun büyüklüğü. Şöyle de yaparsam, pardon, şunu kırmamız lazım. Tamam, 5 tane kaldı. Şu şekilde bunu da koyarsak hizaladık mı? Hizaladık, tamam, 2 tane kalmış. Şuradan bir tane, şuradan bir tane dedik mi? Tamam ya, adam ona çok bile. Arkadaşlar bu arada ilerleyen dönemlerde otomatik tarla da yapabiliriz. Ben şu an bilmiyorum, hani internetten, YouTube'dan bakmam lazım. Bakıp izlerim. O şekilde yani ihtiyaç olduğunda yapabiliriz. Problem olmaz. Oğlum ben niye yapamıyorum şu an? Var işte. Ha pardon arkadaşlar, ben niye yapamıyorum ya? Crafting table'a gelmemiz lazımmış. Ya ikide bir kafam karışıyor vallahi, biraz tırsıyorum dedim, yanlış mı yaptık? Şimdi durduk yere olay çıkmasın. Tamam abi, bir tane kapı yapalım arkadaşlar. Kapıyı farklı bir renkten mi yapsak? Bence kasmıyor ya. Direkt aynı renkten. Yapabiliyorsam yapayım, şöyle bakayım arkadaşlar. Kapı yapabildim, tamam. Hadi bakalım. Bu şekilde arkadaşlar temelini atmış olduk. Şimdi bundan sonra işimiz ne bizim? Şey yapmak. Çapa. Çapa yapalım. Ya bu yeter mi ya? Şu anlık yeter arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunları büyüteceğim. Yani büyük ihtimalle arkadaşlar bu evde hatıra olarak kalır. Şuradaki adaya gideriz. Orada büyük bir ev yaparım. Yani burası gerçekten sadece mesela şey için bile kalabilir aslında. Size söyleyin adına. Hani hem tarla malzemeler için de olur, hem şey için, hayvanlar için biraz ahır tadında kalabilir bu ev. Zaten şekli de müsait. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. İçeri bakalım. Şimdi ne çapa yapacaktık? Ya taştan yapalım, ne olacak? Taştan yaptık. Şimdi bizim arkadaşlar burada demirlerimiz vardı hatırlarsanız. Evet işte. 53 tane demirimiz geldi. Çok iyi ya. Vallahi iyi kastık ha arkadaşlar bir önceki bölümde. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümü izlemeyen olmuşsa aranızda izleyebilirler. Ben hatta şu an yukarı unutmazsam kart bırakırım. İnşallah. Bir kontrol ederseniz siz de. Onu zaten ben yorumlara falan bırakabilirim linkini isterseniz. Onu da izleyin. Güzel bir maden bölümü geçirdik. Hem o madeni kastık hem de bu evi yaptık. Şimdi gene akşam oldu arkadaşlar. Bir uyuyalım. Ve 8. günde kaldığımız yerden devam edelim.
2,000 years later.
Şimdi arkadaşlar sabah oldu. 8. gündeyiz. Şimdi ilk işimiz burada ne yapmak olsun? Kova yapmak olsun arkadaşlar. Şimdi kovayı nereden yapalım? Buradan mı? Buradan değil, göremedim. Şurada mı? Şurada. Bir tane kova yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kovayla da bir dakika, nerede kovamız? Hemen arkadaşlar su alalım. Sonsuz kaynak yapmamız gerekiyor.
Şöyle bir tane alalım şimdilik. Hadi bakalım. Hemen şuradan arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Benim bir de küreğim vardı benim. Kürek nerede? Kürek kalmamış. Neyse ya, çapa aldık zaten. Çapayla kazarız arkadaşlar. Hatta onların üstünde arkadaşlar şu odundan böyle şey çekerim. Hani üstüne suyun olduğu gözükmesin. Şunu da hemen çapadaki işlerimizi yapalım arkadaşlar şu şekilde. Bak doğru ya, su olmadığı için bu şekilde. Zaten sonsuz kaynak yapmamıza gerek yok arkadaşlar ya. Zaten fazla büyük bir şey değil bu. Yani fazla büyük bir tarla değil. Ufak bir tarla oldu. Şu an işimizi görecek kadar aslında sadece. Pek bir özelliği yok bildiğiniz gibi. Yok arkadaş, ben gidip şey getireyim ya. Kürek getireyim. Böyle olmaz böyle. Arkadaşlar küreklik işi çözdük. Şu şekilde küreğimizi yaptık arkadaşlar. Şu işi hemen burada halledelim. Şimdi hızlıca vakit kaybetmeden bir dakika, burada yanlışlık mı oldu? Aslında kalsın mı böyle? Yok yani şekli bozulmasın. Şu şekilde direkt yapalım. Hemen arkadaşlar şuradan kaldığımız yerden su taşımaya devam edelim. Şöyle alalım. Aslında daha yakın bir su kaynağı var mı? Var da hemen hemen aynı ya. Şurası mı şurası mı? Sanırım burası daha yakın da. Problem olmaz. Şimdi şuraya da koyalım arkadaşlar. Burası kuru kalmasın. Ondan sonra ben zaten buraları düzeceğim inşallah. Arkadaşlar şöyle ufaktan suları da koydum. Dayanamadım ya gerçekten. Evden bu arada tohumlarımızı da aldım. Şöyle şunu atalım. Tamam, bu şekilde kalabilir. Hemen arkadaşlar şöyle tohumlarımızı koyalım. Bu gerçekten güzel oldu ya şu an. Bir dakika, burası niye böyle? Abi zaten su var yanında, niye böyle yaptın? Yani ben zıpladım belki yanlışlıkla. Hemen şunu arkadaşlar koyalım. Tamam. Çok iyi oldu. Şu, bir dakika, koyamıyorum bir türlü, tamam. Bakalım. Ay vallahi muazzam oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi bende ne kadar var? Meşaleden şu kadar. Aslında taş var mı zaten arkadaşlar? Taştan mı kullansak? Bilmiyorum ya, taş mı olsun? Ama zaten evimizin çoğunluğu taş olduğu için arkadaşlar şu koyu odundan yapacağım. Şöyle meşaleleri de koyabiliriz iki tarafına. Hemen arkadaşlar şu işi de bir çözelim. Bende bir dakika var mı üstümde? Varmış. Çok iyi. Tamam. Hemen şöyle crafting table'a gelelim. Hem gelmişken biraz kömür alalım. Bende kömür kalmamış. Şöyle 11 tane gelse problem olmaz. Hemen şöyle arkadaşlar, nerede bu? Bir dakika. Çubuk mu yapmak lazım önce? Meşale mi? Tamam, meşale geldi. Şöyle bir 8-9 tane falan yapalım. Kaldığımız yerden sonra bu şekilde şunlardan da yaptıktan sonra basamaklar nerede? Bir dakika, şundan mı yapsak? Arkadaşlar tuzak kapısı oluyorsa tuzak kapısından yaparım. Ondan sonra yani güzel olursa arkadaşlar fikrimiz, ben oraları hızlandırıp bitmiş halini size göstermeye. Ya bak ne olmuş buraya. Ben böyle sevmiyorum ki abi. Öyle yapmayacak olsam başından beri öyle yapardım. Dur şunu yapayım arkadaşlar.
Hoşuma gitmedi benim bu görüntü böyle görmek. Şöyle koyalım bunu. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi şu bir tarafa ona koyduk. Bir tane de şuraya koyalım. Şu meşaleler çalışmak çok zor arkadaşlar ya. Zaten bir meşale böyle kötü. Bir de ince cam. Bizim evde yok. Normal cam kullanmışız. Hatırlamıyorum bile. Arkadaşlar bence tuzak kapısı daha güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben hepsini böyle kapatıp geliyorum. Arkadaşlar bugünkü işimizi de böyle çözmüş olduk. Ufak bir tarlamız oldu. Bir sonraki bölümde inşallah çiftlik yapacağız. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir bu videoda. Köpeğimize de isim belirtirseniz güzel olur. En çok beğendiğim yorumu köpeğe isim olarak vereceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.